Selamlar. Bu videoyu daha önce çektim aslında ama sonra içime sinmedi. Beğenmedim görüntüyü falan. O yüzden yeniden çekiyorum. Bugün size hem kitaptan hem de şu sıralar edindiğim bir hobiden bahsedeceğim ve göstereceğim bunu. Kitapla alakalı önce biraz konuşmak ve daha sonra bu yeni hobimi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ben böyle kitap okuyorum, okuduğum kitapları bazen anlatıyorum ya, bana hani şunu söylüyorsunuz, yani nasıl işte iki çocukla kitapta okuyorsun, yetiştiriyorsun veya kitap okurken işte neler yapıyorsun da o kitap seni sıkmadan devam ettirebiliyor. Çünkü burayı şuna bağlayacağım. Bazen mesela elimde bugün bir kitap görüyorsunuz. Ertesi gün başka bir kitap gördüğü zaman bir arkadaşlarım diyorlar ki ha kitabı bitirdin mi? Hayır, aslında o kitabı bitirmiyorum ama benim biraz kitap okuma şeklim farklı. Nasıl? Şimdi ben mesela bir kitaba başladım diyelim. O kitaba başladım ve çok iyi gitmiyor. Devam ettiremiyorum o kitabı okumaya ama bırakmak da istemiyorum. O zaman hemen farklı, onun tarzından daha farklı ve hatta bazen farklı dilde bir kitaba başlıyorum. Evet annem, köpekler konuşuyorlar değil mi? Onun yanında başka bir kitaba başlıyorum. Ve bu kitabı biraz okuduktan sonra diğerine dönebiliyorum. Hem kafam biraz daha dağılmış oluyor, hem de böylelikle iki kitabı bir arada okumuş oluyorum. Hatta bir de dijital olarak okuduğum bir kitabım var telefonumda. Onu da eğer e, küçücük bir tanesi, evet bir tanesi küçük bir tanesi büyük. Eğer kitaplarımı yanımda getirmediysem, çünkü kitaplar bazen büyük oluyor ve çantama sığmıyorlar. O, o zaman telefonumdan açıp okuyorum. O da okuduğum üçüncü bir kitap olmuş oluyor benim için. Genellikle bir de şöyle bir şey oluyor. Ben mesela roman okurken e, çok hoşlanmıyorum roman okumaktan. Çünkü roman okurken diyorum ki hani şu an sanki vaktim boşa gidiyormuş gibi hissediyorum. Aslında romanları çok seviyorum. Ama anne olduktan sonra özellikle romanlara devam edebilme sabrım çok azaldı. Sadece bir romanı eğer çok merak ediyorsam evet buna devam ediyorum ve okuyorum. Ya da şu zamanlarda mesela çok daraldım ve bulunduğum şu dünyadan uzaklaşmaya ihtiyacım var. Farklı bir hikayenin beni içerisine almasını istiyorum. O zamanlarda romanlar çok kurtarıcı oluyor. Çünkü o hikaye sizi alıp götürüyor ve eğer çok beğendiyseniz bir iki günde bitirebiliyorsunuz. Ama onun dışında ben daha çok işte kişisel gelişim, psikoloji veya bilim kitaplarını okumayı daha çok seviyorum. Bu iki kitapları da birbirleriyle kombine etmek çok güzel oluyor. Mesela işte e, romanda olay akmıyor mu, gitmiyor mu? O zaman hemen diğer kitaba geçebiliyorsunuz. Mesela vaktin var, kitap okumak istiyorsun ama elindeki kitabı okumak istemiyorsan diğer kitapla devam edebiliyorsun. Öyle bir şey. Yani bu metodu pek çok kişiye öneriyorum ve bence gayet güzel, Bir e, öneri. Yani beynimiz hani o kadar güzel ki bunları karıştıram-, karıştıracağınızı düşünüyorsanız eğer veya başka bir şey düşünüyorsanız öyle bir şey asla olmuyor. Mesela ben şu an hem Peygamber Efendimizin hayatını okuyorum, hem İngilizce başka kitap okuyorum. İngilizce kitaplarda da böyle seviyeme göre veya e, seviyemden daha düşük kitaplar da alıyorum. Çünkü beni motive etmesi için, yani beni daha iyi hissettirmesi için, aa, evet anlıyorum, hani kelimeleri biliyorum diyebilmek için. Ama eğer e, modum yerindeyse evet kendi seviyemden daha yüksek kitapları alıp okuyup onlarda olayı anlı-, anlıyorum mesela. Bazen kelimeleri anlamıyorum ama tek tek açıp bakmıyorum. Çünkü olayı anlamış oluyorum zaten. O da böyle beni mutlu ediyor. Nereye küçücük? Köpek küçücük. Bakalım mı?
Büyük.
O da büyük, büyük beyaz köpek.
Evet.
Evet, çok güzel. Evet.
Ayıkıda.
Evin bu alanına genelde ben kütüphaneden aldığım ve şu an okuduğum kitapları koyuyorum. Şu tarafta okuduğum kitaplar var. Ee, şunu geçen zaten videoda anlatmıştım. Bu şu an hala okumaya devam ettiğim Peygamber Efendimizin hayatı. Burada mesela bakın şöyle ince İngilizce kitaplar var. Bu tarafta da yine aynı şekilde. Bunlar benim için böyle çerezlik gibi kitaplar. Mesela bu Pre-Intermediate, e, Sherlock Holmes'un bir kitabı. Daha sonrasında Romeo ve Juliet var. Bu da yine Pre-Intermediate. Ee, bu, bu da yine Intermediate denilebilecek bir kitap. Yaban benim aslında bizim evimizde olan bir kitaptı. Konya'daki evimizde olan bir kitap. Ee, başlayıp bıraktığım falan hatırlıyorum. Hatta bitirmiş de olabilirim ama yani okuduğumu hatırlamıyorum. Hani böyle kitaba baktığım zaman ben bu kitabı okumadım diye düşündüğüm bir kitap. O yüzden bunu da kütüphaneden bulunca hemen aldım. Burada short stories var. Bunların da bazılarını okudum. Bazılarını hala ara ara alıp okuyorum. Bu Kuşlar da Gitti kitabını yeni bitirdim. Ee, bunu söylemiştim. Yine bunların ikisinin videosunu birlikte çekmiştim zaten. Bence kitap okumakta, kitap okumaya başlarken zorlanıyorsanız veya bir kitaba devam etmekte zorlanıyorsanız o kitabı bir süre bir yere bırakın. Orada dursun. Sonra gelin tekrar başlayın. Hani bunu bence çok zorlamaya, kasmaya gerek yok.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall Of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the Problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard.
Evet, büyük köpek de gitti. Hıp hızlı kay hadi buradan, hıp hızlı. Yuhuu! Bravo Ahsen, çok iyi, çok iyi, çok iyi durdun. Çok iyi durdun anneciğim. Köpek yok. İnsanlar geliyor sadece. Hı hı.